Selam oyun severler. Bugün sizlerle Roblox'ta tehlikeli yerlerde motosiklet süreceğiz. Bana şans dileyin ve öncesinde kanala abone olup videoya like atmayı unutmayın. Ayrıca bildirimleri açarsanız da süper olur. Şimdi ne yapıyorum? Claim free. Oo, beleş bunu mu vereceksin? Hemen hallediyorum. Alabilir miyim? Alabilir miyim? Nereden alıyorum? Alabilir miyim? Ee, inme de yok galiba ya bunda. C. Oo, first person var. Şurada bir hediyemiz varmış. Hediyemizde ne var? Spin var. Çevir. Hadi güzel bir şey gelsin. Ne olur hiç de gelmez. Aa! Abi hep böyle olur zaten ya. En güzelin yanında durur o. <laughs> Tamam. Bu ne? Oo, Angel Fly Flyable uçuyormuş falan. Şunu niye vermiyorsun bana? Versene şunu. Abi vermiyor ya. Bir tane daha mı spinim var benim? Oo, galiba bir tane daha spinim yok. Şuradan motorumuzu değiştirebiliyormuşuz. Umarım motorumu vermişsindir. Çünkü çünkü istenileni yaptım. Starter var. Oo, bir tane kupa alırsak bunu alabiliyormuşuz. Evet, oyun vermedi galiba ya. Verdi mi? Evet yaptım. Heh, verdi. Oha. Ey şekilli şükürlü. Ne yapıyorum şimdi? Uçacağız, kaçacağız. Hadi bakalım. Gidiyoruz şu an, güzel bir motosiklet sürüyoruz. Buna ne deniyordu ya? Bu motosiklete bir şey deniyordu. Bu böyle arazide falan sürülen motorlardan da sağ sol yapıyor. Dikkatli ol. Uhu, uhu. Zıplama falan filan yok. Speed kırk beş. Şu an tehlikeli. Bela abi bela. Oo, birinci kupaya doğru gidiyorum şu an. Ama bu yollar bizi bozmaz yani, biliyorsunuz. Ee, benim göbek adım zaten. Tehlike. Evet, e, az daha düşüyordum. Starter bike alabilirsin diyor. Sağ ol canım. Ben de zaten oyunun verdiği var. Teşekkürler. Gidiyorum gidiyorum gidiyorum. Aha, uçacağız mı? Uçuyor mu? Yo, uçmadım. Oo, galiba da yeni olduğumuz için bize uçmalı kaçmalı bir şey yapmadı ama yine tehlikeli yani. Güzel, şöyle düşmeden. Abi yolun sonu da görünmüyor yani. Tamam, ufak tefek şeyler. Karşıdan birisi gitmeye çalışıyor. Sana şimdi yetişeceğim kral. Seni şimdi sıkıntıya sokacağım. Heyecanlandıracağım seni. <laughs> Sen düşeceksin. <laughs> Ya işte insan gerçekten <laughs> ne kötü düşünürse o olur yani. Beni niye oraya göndermeye çalışıyorsun sen şu an? Abi ben oraya dönmek istemiyorum. Hakikaten kötülük düşündük, başımıza kötülük geldi ya. Bir daha kötülük düşünmeyeceğim ya. Siz de düşünmeyin. İnsanın başına geliyor işte. Dur. Devam. Ne bu? Buy save points. <laughs> Düştük. Ya abi respawn diyeyim baştan. Beni zaten oraya göndermeye çalışıyordu bu. Dismiss. Save point ne? Dismiss. İstemem. Kaç param var benim? O altı yüz param var. Güzel, baştan mı başlıyoruz? Baştan başladık. Ben şu motoru bir alabilir miyim ya? Angel. Angel denen motoru almak istiyorum abi. Çünkü <laughs> düştüm. <laughs> Yine düştüm ben. Ben düştüm, iyi kötü kurtuldum. Ama çoluğumuz var. Çocuğumuz var. Abi düştük. Ne yapayım, düşüyorum ben. Ha. Oha. Evet, evet. Ee, <laughs> evet. <laughs> Ne oldu ya? Binemedik ki. Al şuna bak, kollarım kırıldı. Arkada kaldı kollarım. Bir daha ver. Bir daha motor ver lütfen. Heh, şimdi oldu. Oo. Shift'te de nitro varmış. Oo. Oo. Şu ne? Unlock Flying Wings. Uçan kanatlar. Belki alırız. Onu bilemedim şimdi. Şimdi gidiyorum. Şimdi bu motor yine kırk beş yapıyor. Ama Ama aa, tehlikeli, çok tehlikeli. Aşırı tehlikeli. Bir şey diyeceğim. Motor sürmek böyle bir şey değil. Çekil çekil çekil. Rip Zoro. Bye bye. <laughs> Ne güzel düştü. Motor sürmek hiç kolay bir şey değil. Şu an umarım bu sefer düşmeden bir sona gidebilirim ya. Sonda ne oluyor çok merak ettim. Aha birisi düşmüş. Geçmiş, geçmiş olsun. Geçmiş olsun kral. Heh. Oo, onun checkpoint'i var galiba. Vay kral, bir saniye bir saniye, bende güzel motor var, bye bye. <laughs> Ne güzel düşüyorlar ya. Hey Niko. Niko for life. Niko çekil Niko. Niko. Niko bas. Bas sen de bas. Bas bas bas. Nasıl geçtim ama onları. Birazdan Niko düşer. Bakayım. Abi bunlar çok safe oynuyorlar ya. Oyunu safe oynayacaksak keyfi çıkmaz. Böyle aksiyonlu oynamamız lazım. Gel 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 gel. Şuralar tehlikeli, buralar tehlikeli. Evet gidiyorum. Umarım düşmem. Çok kayıyor ya bu motor. Çok zor şu an kontrol ediyorum. Kendi kendine kayıp gidebiliyor. Evet. Güzel geldik. Evet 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 evet. Bravo bravo. Evet. Şimdi şuradan şöyle kıyın kıyın. Bak nasıl kaydı görüyorsunuz değil mi? Nasıl attı kendini motor. He, şuradan aşağı düşmememiz lazım. Şurada birisi kalmış. O N P C mi? Yoksa bir vatandaş mı? Bir saniye arkadaşım, görüşürüz. <laughs> Biri düştü yine orada. Şu an en önde ben varım bu arada. Vay, en önde ben varım. Güzel. Hemen de birinciliği aldık. Ama yol çok tehlikeli olmaya başladı sanki ya. Bir, bir sıkıntı var. Ee, evet. First person'a geçsem sürebilir miyim ki ya? <laughs> Çok heyecanlı, çok heyecanlı, çok heyecanlı. Yok, first person hiç olacak iş değil. Hiç yapamam ben onu. Hiç yapamam, hiç yapamam. Yok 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 yok. Ben zaten G T A beşi de first person'da bir dakika falan oynamışımdır. Çünkü oynanacak oyun değil ya. Tamam güzel. Evet. Abi dünyanın en zorlu arenalarındayım ya şu an. Evet. Tamam, soldan geçeceğiz. Tamam. Sakin olun, sıkı tutun. Sıkı tutun. Bak sıkı tutunmuyorsun. Sıkı tutun. Düşeceğiz ha. Geliyor geliyor geliyor. Yavaş. Yavaş yavaş yavaş. Bir şey yok, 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 bir şey yok. Bu ne kadar darlandı ya. Daraldı burası ya iyice. Bu ne abi? Bu ne? Kıl kadar yerden geçiyoruz. Yavaş yavaş gidelim. Aksiyona gerek yok. Heh, şurada. Ah, bak nasıl kaydı motor. Motor çok pis kayıyor. Ben buraya nasıl döneceğim abi? Abi. Hii. Ya. Aa, imkansız. Çok zor. Ah, evet evet evet. Küçük küçük ara gazlar veriyorum şu an. Evet. Heh. Ya bunun daha fazla dönmeyenini yapsaydınız keşke, bu motor dönmüyor. Bunun daha dönmeyeni yok mu? Daha takoz hali. Heh. Oh geçtim. Oh geçtik, şu an en önde biz varız. Demek ki zormuş abi. <laughs> Bu oyun zor. Harbi diyorum, öyle şu ana kadar oynadığım en zor parkur, obi falan filan ondan daha zor geldi ya bana. Çünkü kayıyor motor. Kontrol tam olarak bende değil. Daha baksana nitroya basamadım bile yani abi, bileydim almazdım ben bunu. Bu da kırk beş ile gidiyor zaten. Diğeri de kırk beş ile gidiyordu. Nitroya basamadıktan sonra nitro neye yarar ki? Basamıyorum ki korkudan nitroya. Tamam güzel güzel güzel. Evet evet evet. Evet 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 evet. Evet evet. Checkpoint mi orası? Orası checkpoint mi? Checkpoint mi? Ora orada bir şey var. Sol checkpoint mi? Umarım checkpoint'tir. Umuyorum ki checkpoint'tir. Ama galiba yolumuz sola doğru gitmiyor şu an. Aha, abi Çok tehlikeli. Gerçekten. Save point ne ya? Respawn back at this point if you die. Ha. Hmm, ölürsen buradan doğ. <laughs> Galiba bir tane şeyimiz olması lazım. Ya bir canımız yok mu bizim? Umarım vardır ya. Ee, neyse bunu şimdilik boş verelim. Ee, evet evet. Ufak ufak gazla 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 gazla. Evet bebeğim. Evet doğru. Heh, ileriden galiba o yola katılacağız. Race start mı? Oha yok. Yarış başlıyormuş ama şu an yarışa gelemem kardeşim, çok uzaktayım. Kusura bakmayın. Ben yokken siz birinci olmanın tadını çıkarın. Bura aşırı kayıyor. Bu kumlar aşırı kayıyor. Kayıyor. Kayıyor, gidemiyorum. Gidemiyorum, gidemiyorum. Ay. Oh oh. Evet, çok tehlikeli. Çok tehlikeli. Şunlardan gitsem düşer miyim? Aa, bu nasıl yol kral? Oha, mümkün değil. Biz nasıl çevireceğiz bu motoru buralarda ya? Hmm, ay, çok korkarım. Korkarım. Şöyle alalım. Dön. Dönebilecek mi? Dönemeyecek ki bu. Bu dönemeyecek ki. Bu dönemez ki buradan. Ha, ha. Oh, oh, evet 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 evet. Ha ha. Yavaş yavaş yavaş. Yavaş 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 yavaş. Evet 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 evet. Ee, çok korkarım. Yuh, ne ara biri geldi yanıma. Birisi şu an bana çok yakın bir yerlerde görünüyor. Yoksa şu başkası değil herhalde ya. O benim avatar. Ay hadi ne olur bir checkpoint gelsin dayı. Ben buraya kadar gelemem artık. Mümkün değil. Evet. Gerçek hayatta motor sürmek bu kadar zor olmayabilir ya. Bu çok zor. Evet. Hadi checkpoint var mı checkpoint? Checkpoint var mı? Checkpoint. Check check. Bura checkpoint mi? Ah! Oh! Oh yeah! <laughs> İyi, şimdi rahat rahat takılabiliriz. Nasılsa ölürsek oradan doğacağız. Şimdilik şöyle aksiyonlu gidiyorum bebeğim. Uhu, bebeğim uçuyoruz. Ölüyoruz. Ah! Oh, çok korktum bir an ya. Ama beni niye geri göndermeye çalışıyorsun abi? İstemiyorum geri dönmek. Güzel. Çok başa gideceğiz diye çok korktum bir an. Aşırı korktum, çok korktum. Tamam güzel. Aksiyon alabiliriz buralarda çünkü çok ilerlemedik. Gaza yüklenebiliriz. Hatta nitroya bile basabilirim bebeğim. <gasps> Eee, kaldık burada. <laughs> Unflip. Unflip ne? Yes yes, üç Robux. Heh, üç Robux. Ucuz ucuz. Evet evet. Evet evet. Okey okey. Okey okey. Oh oh tamam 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 güzel. üç Robux'u hallettik. Güzel. <laughs> Tamam. Şimdi şuradan şöyle kıyın kıyın. Şöyle ıkına ıkına. Aa, evet. Evet. Tamam, buralarda düşer miyim? Ya abi şu sola giden oklar lütfen bir yok olabilir mi ya? Kafamı dağıtıyor. Kafamı karıştırıyor. Tamam. Evet. Oo, ortam çok sert. Ortam çok sert. Oho, uçuyoruz mu? Yok, uçmuyoruz, uçmuyoruz. Tamam, sakin sakin sakin. Yok yok, decline. Ölünce başlayacağım. Şurayı bir tamamlayayım. Sonra yarışa başlayacağım. Bir şey diyeceğim. Bir kupa almak bu kadar zor olmamalıydı ya abi. O yüzden o motor bir kupa. Alabiliyorsan al demişler yani. Git bir saat uğraş, kupayı al. Al motoru. Şuna... Aa!
Revive, revive. Yeah, revive. Oh, revive'ımız varmış. Abi bu ne Sırat Köprüsü gibi ya. Ya bu ne? Ee, nasıl geçeceğiz burayı? Daha darı yok muydu? Şöyle ip olaydı da ipten geçeydik ya. Bura geniş olmuş. Düşüyor mu? Böyle yapınca düşmüyor, tamam. Bu bura geniş olmuş. Keşke ip koysaydınız da hiç geçemeseydik. <laughs> Gaza basamıyorum. O kadar ki kork korkuyorum şu an. Evet. O güzel. Evet bebeğim. Evet yaparsın. Bir şey diyeceğim, ben ikinci dünyaya geçmem. <laughs> Harbi diyorum geçmem abi. Bir videoda bu kadar gerginlik yeter. Eğer beğenirseniz devamını getirebilirim. Çünkü çok zor. Şuna baksanıza, insanlar daha ben oyuna girdiğimde buralarda sürünüyorlardı. Hala oralarda sürünüyorlar ya. Bir tek ben buraya kadar geldim. Aa, Sırat Köprüsü. Tamam tamam, bir şey yok. Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Evet evet. Ay niye bastım? Ben W D'ye niye bastım? Hafif sola getirdim motoru. Çıldırdım mı ben? Dümdüz gidiyordu işte, ne güzel. Dümdüz, dümdüz, dümdüz. Abi ben basarım işte. Ben öyle kamil bir insanım ya. Ben basarım. Motoru yoldan çıkarırım ben ya. Evet yol biter mi artık lütfen? Lütfen yol bitiyor mu? Oh, oh, oh. Oh. Bir saniye rahatlamaya ihtiyacım var. Oh, tamam. Mert yaparsın ya. Sen nerelere nerelere ne yaptın ki? <laughs> Bunu yapamayacaksın. İşte bir şey yapmadın ama. Şimdi hangi yoldan gidiyorum ben? Gidiyorum gidemiyorum. Sonunda bir çıkış yok ama ne? Ora mı bura mı? Bura nere ora nere? Ee, galiba buradan gitmemiz lazım ya. Gidiyorum gidemiyorum hakikaten ya. Nitrolu'yu niye aldım ben abi? Siz nitrolu motor almayın. Çünkü basamayacaksınız <laughs> zaten yani. Nitroya basamayınca ne anladım nitrodan. Ben biraz daha hızlı gidecek sandım ama. Yok, o iş öyle değilmiş. Evet. Evet. Tamam tamam tamam. Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Evet evet evet. Evet evet tamam. Sakin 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 sakin. Bravo Mert. Aferin Mert. Aferin sana. <laughs> Köpek eğitimine gidiyoruz ya biz. <laughs> Şekere eğitime götürüyoruz ya. Oradan ben şey oldum. Mesleki deformasyon yaşadım ya. Evet evet evet. Bravo bravo. Aferin. Oh oh. Aa! Aa! Hayır olur. <laughs> Revive. Flip flip bir şey. Unflip. Bir şey diyeceğim. Unflip yaparsam olmaz ki ama. Yola at beni. Beni acil yola at. Bak fiyat arttı. Beni yola at. Burada unflip yapma sakın. Burada yapma kral. Ya ben burada istemedim. Neyse öl. Revive revive revive. Şaka mı? Ben yürüyerek geçeceğim ya. Bana ne? <laughs> Ya yürüyerek gidemiyor muyum? Abi bütün şanssızlıklar beni mi bulur? Aha. Ben yürüyerek gideceğim. <laughs> Yola böyle <laughs> devam edeceğim. Bana ne ya? Abi o kadar para verdik, revive aldık. Şuna bak, yaptığı şeye bak ya. beş saniye öncesine seni ışınlayacağım diyor. beş saniye önce de oradaydık. Doğru. Mantıksız oldu. Tamam, kollarım kırık olabilir ama ben burayı geçebileceğimi düşünüyorum. Kamera da durup durup sola dönmeye çalışıyor. Niye dönmeye çalışıyor? Kamera şu an kendi kendine dönüyor. Hem de onu kontrol etmem lazım. Arada bir sağa sağa döndürmem lazım kamerayı.
Bir de şurada bir skip hakkımız var ama bir şey diyeceğim. Ona bassam ne olur bilmiyorum. Ben bu yolu yürüye yürüye tamamlarım. <laughs> Umarım sayarsın bak oyun. Saymazsan harbi üzüleceğim ya şimdi. Decline. Yok, yarış marış istemez. Kral. Left nitro. İnsan olarak nitro yok tabii ki. Ben bir şöyle bir sona kadar bir yürüyeyim ya. Bence olacak gibi. Aha, you win yazısı göründü. <laughs> Hadi bakalım. Ne olur you win'imi ver. Ne olur ver. Ben tamamladım, ben karışmam. Ben yaptım abi. Yapacak bir şey yok. Kimse de yapmadın diyemez. You win'imi aldım. Oyun you win verdi. <laughs> Teşekkür ederim. Aa, kazandım. Oh be. Oh be, dön tamam, dünyaya dön hadi. Bu ne? Unlock the Milky Way mi? Hayır ya. Bir girelim bir bakalım bakalım ne varmış. Oo, süt yolu mu? Sütlü yol mu oluyor? Ne oluyor? Milky Way. Hadi bakalım kral. Şöyle bir ufak gazlayayım bakalım. Belki de yaparım buralarda bir şeyler. Oho bebeğim. Adam gitti. <laughs> Adam oldu, öldü beyler. <laughs> Aa! Dur, kötülük düşünme. Kötülük düşünme insanlara karşı. Tamam. Güzel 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 güzel. Bak. Aa! Başkalarına gülünce başımıza geliyor abi. Bir şey diyeceğim, uzaydayız biz şu, bu arada. Şş, Inferno, Inferno, Inferno. Çekil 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 çekil. Inferno. Yapma. Inferno düş. Düşeceksin. Düşeceksin. Dur tamam arkadaş arkadaş. Sakin sakin. Kardeş kardeş. Kardeş kardeş. Kardeş kardeş. Evet evet evet. Hadi hadi, çok safe oynuyorsun sen de hadi. Şş, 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 şş. Şu. Düştüm ya. <laughs> Hayır ya. Bu ne, nuke all free revive mı? Herkesi öldür. Ee, yok ya. Hem çok pahalıymış hem de kıyamadım şimdi. Adam çok saat uğraşmıştır. Bir tane kupamız var bizim. Abi hani bir kupayla alınıyor diye beş kupa mıymış o? Alamıyoruz. Bir kez daha deneyeceğim. Eğer oyunu çok beğenirseniz <laughs> devamı gelir. Ama bir şey diyeceğim, şu an ben burayı bitiremem. Çünkü çok gerginim. Hiç yapamam hiç. O yüzden videoya like atarsanız, beğendiğinizi gösterirseniz ben de yenisini çekerim ve bütün haritaları bitirmeye çalışırım. Canım benim, bir saniye bir saniye bir saniye. Bir saniye. Gidiyoruz gidiyoruz. Şurada ölmüştük. En azından şurayı bir geçsek. O Inferno yüzünden öldük ya. Inferno ya. Abisinin niye çekilmedin kenara ya? Kardeş kardeş gidiyorduk ne güzel. Gerçi ben bir hainlik düşünmüştüm orada ama ben bunu geçeyim de düşürteyim <laughs> diye. Ama ne zaman bir kötülük düşünsem aklıma kötü şey, şey başıma kötü şeyler geliyor, konuşamadım. Tamam. Güzel, Milky Way'in kralıyım. Oo bebeğim, dur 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 dur. Oo güzel. <laughs> Tamam yeter. <laughs> Bence bu kadar yeter.